Muhtarım, sen olabilir istersen sabredelim.
Yok, fark etmez. Siz nasıl uygun görüyorsanız.
Evet sevgili Yozgat TV izleyicilerimiz, 1 Milyon Yozgatlı platformumuzun hazırlayıp düzenlediği köy tanıtım programımız devam ediyor. Bugün yine Yozgat ilimiz Boğazlıyan ilçemizin Karakuyu köyündeyiz. Yine Karakuyu köyü muhtarımız yanımızda. Bugün kısa bir fragman çekeceğiz. Asıl çekimimiz yarın çekim yapacağız. Yarın 15.30'da. Yine öncelikle muhtarım şöyle mikrofonu sana vereyim. Önce bir kendini tanıt.
İsmim Ömer Abaylı. Yozgat ili Boğazlıyan ilçesi Karakuyu Köyü muhtarıyım.
Evet, çoluk çocuk var mı muhtarım? Şöyle biraz anne baba yaşıyor mu, hayatta mı, kaç kardeşsin?
6 kardeş, annem babam vefat etti. 3 çocuğum var.
Evet.
Sorabilirsin.
6 kardeş. Diğer kardeşleri nerede? Kız mı erkek mi onlar?
4 oğlan 2 kız. İkisi Kayseri'de, biri yurt dışında. Biz de köydeyim.
Evet. Peki köyümüzde şu anda Karakuyu köyü kaç hane?
Köyümüz 70 hane ama şu anda yaşayan 35 hanemiz var. Yarısı Kayseri'de kalıyor. İstanbul, Ankara.
Evet, nüfus ne kadar peki?
Bazı illerim. Nüfusum da 160.
160. Evet, biraz köyden bahsedelim muhtarım. Karakuyu köyü. Niye Karakuyu demişler? Bunu hiç dedelerinden duyduğun kadarıyla.
Evet, duydum. Bizim caminin önünde bir kuyu varmış, Karakuyu. Eskiden bizim köyümüz bu Ahben'in üzerinde çiftliğin özüdür. Tekmezerde kuruluymuş. Develeri, hayvanları sulamak için bu kuyuya geldikleri için, kış şartlarda zor oldukları için sürekli gelip gidememişler. 2 kilometre gelip gidiyorlarmış. En sonunda biz demişler bu kuyunun kenarına ev yapalım, buraya yerleşelim.
Evet.
Yerleşme sebeplerimiz de bundan. Köyümüzün adı o kuyuyu vermişler. Karakuyu olarak kalmış. Halen caminin önünde yerleri belli.
Evet. Şimdi muhtarım, Karakuyu köyünden gurbetçilerimizden bayağı bir talep var. Neden bizim köyü çekmiyorsunuz dediler. Biz de dedik ki muhtarımızla görüşelim. Bir randevu alalım. Ona göre dedik çekelim. Yarın nereleri çekelim muhtarım?
Köyümüzdeki yollarımızı, çeşmelerimizi her yeri çekebiliriz yani.
Evet, yarın saat 17.30 iyi mi?
Evet. Evet.
17.30 kaç oluyor muhtar?
5. 5.30.
15.30 yapalım o zaman.
<laughs> 17.30 ama bu çıkarsa kötü.
Yok kötü olmaz ya. Biz doğalız muhtarım ya.
Yok.
Doğalız ya.
17, evet. 3.30, 15.30.
15.30 diyelim. 15.30, 3.30'da yarın çekime başlarız. Yaklaşık 1,5-2 saatlik bir çekimi yapacağız.
Evet.
Gurbette yaşayan köylülerimize bol bol şöyle bir köyü izletelim.
Evet.
Yine Karakuyu köyünde hizmet olarak köyümüz neler bekliyor, ne gibi eksiklerimiz var, ihtiyaçlarımız var. Onları da şöyle dile getirelim.
Eksiklerimiz çok.
Çok değil mi? Yarın bol bol çekeceğiz.
Çok, evet. Köyümüzün istekleri çok.
Peki muhtarım, seçmen oylar öncesinde seçmenlere vermiş olduğu bir söz var mı?
Var evet, 8 tane proje sunarak geldik.
Ne dedim mesela? Ben muhtar olursam ne yapacağım? Proje sundu.
Evet.
Neymiş bu projelerimiz Sayın muhtarım?
Köy konağımız, yollarımızın parkeleri, cami inşaatımız, imam evimiz yok o.
Evet.
Ondan sonra bizim burada hayvancılık çok.
1 Milyon Yozgatlı platformu tüm sosyal medya sayfalarında. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Koyun, kuzu, içme suyumuzu Kızıltepe mevkisine 2 tane derin kuyu yaptırmayı düşünüyoruz. Bayanlara bir tandır yaptırmayı düşünüyoruz.
Evet.
Daha ne bileyim işte böyle bir şeylerimiz var.
Evet, projelerimiz güzel.
Aklımda kalan bunlar.
Peki gurbetçilerimiz en çok hangi illerde, ilçelerde gurbetçilerimiz var?
Evet. Kayseri'de çok, İstanbul'da çok, Ankara'da da var ama genel anlamda yurt dışında da var.
Evet, yurt dışında kaç hane vardır?
Yurt dışında köyümüzden her evden birer kişi var yurt dışında.
Yani yurt dışında her evden bir tane gurbetçimiz var.
Evet. Var evet.
Peki bu köyün nesi meşhur muhtarım?
Bu köyümüzün eskiden balı meşhurmuştu.
Bal.
Evet.
Şimdi arıyla balından uğraşan var mı?
Şimdi onlar kalmadı.
Hı.
Artık çiftçilik, hayvancılık, onunla uğraşıyoruz. Koyunculuğu meşhur.
Evet.
Evet.
Hayvancılıkla uğraşan kaç kişi var muhtarım?
Herkesin büyükbaş hayvanı var. Olmayan yok. Küçük başta 15 evde var.
Hı.
Böyle.
Peki muhtarım, Karakuyu köyünden hiç öyle şairdir, ozandır, sesi güzel olan var mı? Yarın şöyle bir iki türkü söylettirek de
Ozanımız var yarın, yalnız ilçede kalıyor. Onu ben söyleyeyim, gelsin, telefonu diyeyim gelsin.
telefon açarsan gelirler. Sıkıntı yok.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abicim.
Aleykümselam.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Ozanımız var.
Hoş gelmişsiniz.
Evet, biraz köyü anlat muhtarım. Köyde ne yapıyorsunuz? Tarımla uğraşıyor musunuz? Araziler nasıl?
Köyümüzde su olmadığı için pancar falan ekmiyoruz. Sadece arpa, buğday, ayçiçeği ekiyoruz.
Pancar yok. Buğday, nohut.
Nohut da ekmeyiz.
Nohut da yok.
Evet.
Onun yerine.
Biraz da koyunculuk olduğu için koyun sahipleri genelde hiç freze bir şey ekmez.
Hmm.
Evet. Koyunlarımız yayılsın diye, mallarımız yayılsın.
Kaç tane koyun var mesela köyde?
800 koyun, 800'de kuzu çıkıyor 1600. Evet.
Güzel. Güzel muhtarım.
O yüzden özellikle de bizim hayvan sahipleri freze hiçbir şey ekmeyiz.
Evet. Peki bu köyde eğitimi yüksek insanlar var mı?
He. Eğitim yüksek insanlarımız çok, herkes okumuştur.
Öğretmen olsun, avukat, savcı, hakim.
Öğretmenimiz de çok, avukatımız da var, doktorumuz da var.
Hı.
Polisimiz, uzmanımız, askerimiz çok yani.
Peki demokrat var mı? Siyasetçi olsun, iş adamı olsun.
Siyasetçi yok. İş adamda kendi iş yerleri var. Öyle büyük bir şeyimiz yok yani.
Evet.
İş adamı yok.
Peki yazın kalabalık oluyor mu köy?
Yazın oluyor evet. 7. ayda, 8. ayda Almancılar falan geldiği zaman işte öğretmenlerimiz izine geliyor. Polislerimiz falan izine geldiği zaman kalabalık oluyor.
Evet.
Gurbettekiler geliyor. Bayramlarda.
Evet. Peki köyünüzün herhangi bir ilde ya da yurt dışında bir derneği var mı muhtarım?
Yok.
Hiç dernek kurulmadı mı köy?
Yok, kurulmadı. Yok, öyle bir şey olsa haberim olurdu. Yok yani.
Evet. Karakuyu köyünün etrafında hangi köyler var peki? Komşu köylerimizi şöyle bir sayalım.
Akbelli Çiftliği, Yeni Kışla, Çatak, Baba Yağmur, Uzunlu sınırlarımız buraya dayanıyor.
Evet. Evet. Var mı gurbetteki izleyicilerimize, köylülerimize söylemek istediğin?
Herkese bol bol selam diyorum. Onlara iyi günler diliyorum.
Evet,
Köylerimize yardımlarını, köylerimizi takip etmelerini bekliyorum.
yarın bol bol dile getireceğiz muhtarım.
İnşallah.
Köyün eksiklerini, ihtiyaçlarını dile getireceğiz.
Aha.
Yarın saat 15.30'da görüşmek üzere.
Ama 17.30 dediniz.
Hoşça. 17.30, 5.30 oluyor.
He, tamam 15.30 oldu.
15.30, 3.30'da. 15.30, 3.30'da yani.
Tamam. Tamam 15.30'da sizleri bekliyorum.
Evet, yarın 3.30'da görüşmek üzere diyoruz.
1 Milyon Yozgatlı platformu tüm sosyal medya sayfalarında. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.